Merhaba arkadaşlar, ben Emir ve burası YouTube kanalım Fanatic Emir. Ben futbol aşığıyım ve heyecanı seviyorum. Slotlar, bahisler, büyük zaferlerin atmosferi. Bu hafta Türk kulüpleri için gerçekten inanılmaz geçti. Galatasaray, Fenerbahçe ve Samsunspor'un galibiyetleri herkesi coşturdu. Burada ise sizlerle en parlak slot kazançlarını paylaşıyorum. Bu heyecanı benimle birlikte yaşayın. Rahatınıza bakın, çok sıcak olacak.
Slot Romeo Juliet kanalından herkese selamlar sevgiler dostlar. Sugar Rush 1000'deyiz. Son zamanların çılgın oyunlarından bir tanesi. Gerçekten Pragmatik'in yaptığı en üst düzey ödeme yapanlardan o oyunlardan bir tanesi. Şimdi bu oyuna 289 bin lira epey güzelce ağırca bir kasayla geldik. Yani bu kasanın hakkını vermesi lazım. Biz de bu kasamıza oranla oynayacağız. Yani herkes aslında kendi durumuna göre bu kasayı özetleyebilir. Yani 500 TL yatıran adam da aynı şekilde. Bu yüksek miktarlarla oynayan adamlar da aynı şekilde aynı taktikle oynayacağız. Küçük kasa videolarımız da var zaten bu kanalda bildiğiniz üzere. Ama bugün yükseği tercih ettik. Deneme şansımız daha fazla olsun diye. Önce bir farm atalım. Kendimizin biz burada olduğumuzu bir belli edelim oyuna. Oyun bizi bir tanısın. Slot Romeo Juliet geldi desin bir. Ondan sonra 20'den sonra bir satın alım yoluna gideceğiz. Önce ama bir oyunu test etmek gerekiyor. Farm her zaman iyidir çünkü farmdan girme ihtimali de olduğu için her zaman farm bir adım öndedir diyoruz dostlar. Çok iyi bak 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 çok iyi bak. Devamı gelecek sandım oraya da gelmedi. Gelse daha da iyi olacaktı. Ara ödemeler kasayı ayakta tutar. Hem de oyunu açar hem de oyunu alma ihtimali var. Bu ihtimal da güzel bir ihtimal. Çünkü eğer girersek 240 bin liralık tutara girmiş gibi olacağız 2400 liradan. O yüzden farmı denemeden satın almaya gitmek istemiyorum. Ah bak 2'yi gördük. 2'yi gördük de bizi 3'ü görmemiz lazım. 3'ten sonra olaylar. Film 3'ten sonra başlıyor. Haydi.
Farmda çoğunu verdik ama bu oyun böyle yani. Bu oyun zorlamadan öyle ilk spinden asla veren bir oyun değil. Bu oyuna önce bir karşılık bekliyor bu oyun. Bu oyun karşılık bekliyor ve oha! <laughs> Nice. Direkt kazanç, direkt vur kaç, direkt vur kaç. Çok güzel oldu bu. Çok güzel geldin oğlum. Çok iyi. Direkt, direkt kârdayız baba. Direkt ve farmdan. İyi ki de farm abi. İyi ki de farm atmışız bak. Bu yüzden. İşte bu yüzden Ronaldo. Devam. Hadi bir kez daha yapar mı? Ya da oyunu alır mı? Bilmiyorum ama biz alacağımızı aldık. Bu saatten sonra rahat oynayacağım. Birazcık daha basacağım yalnız oyun üzerine. Hadi. Oo. Hadi lan burayı yap. Lan. Ulan donacağın yer bura mı ulan? Oha amına koyayım. Ne oldu lan? Lan şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ayı var. Kırmızı ayı patlaması lazım. Direkt gelmesi lazım. Oyun dondu. Abi oyun dondu. Oyun bozuldu. Vallahi bozuldu. Ne yapacağız şimdi? Aha. 7000 lira ödemiş. Geldi kendi kendine. Oğlum ne oluyor bu oyuna? Bir daha bak. Geldi geldi gibi. Geldi gibi. Abi. Oo. Oo. Vay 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 vay. 19.000 bir daha. Güzel. Babacım güzel. Farm iyi. Farmdan şöyle. <laughs> Vallahi farm iyi.
Hadi. İlk satın alımımız hayırlı uğurlu olsun abi. Ortalara çalışması gayet güzel. Çünkü ortalardan böyle toplu şeyleri yakalaması daha kolay oluyor. Ortadaki X'leri ne kadar erken, ne kadar çok açabilirsek o kadar faydamıza, yararımıza. 51.000 lira. Oo, oo, oo. Vallahi ilk satın alımımız mükemmel başladı. Mükemmel de başladı. Haydi yavrum benim. Haydi yavrum benim.
O Merve paranın sesini duydu. <laughs> Geldi.
Hadi. Ne yaptın? Bakıyorum. Oo bak geldim diye ya. Hemen geldim diye.
Vallahi.
Artı 10'u yapıştırdı abi. Resmen beni bekledi oyun ya. Resmen beni bekledi. Bir artı 10 daha yapıştırır mı? Bir tane daha yapıştırır mısın güzelim benim? Bu arada kasa çok iyi Cem.
Evet, farmdan geldi.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim.
Hadi hadi güzelim, devamını getir. Devamını getir bari. Bak ne güzel verdin, ödedin. Bunun sürekliliği, devamlılığı olsun yavrum. Haydi. 43.000 verdin. Güzel, güzel, harika. Bak burayı çok iyi bağladım ve daha 7 spinimiz var. 144.000 TL. Harikasın. 2000, oha, 545.000 verdin. Nice bebeğim be. Sen nesin be? Bak şurayı, şu sağ, sol üst köşeyi çok güzel bağladın. Sol üst köşeyi çok güzel bağladın. Orada 1000x'leri de açtın. 747.000 TL. Haydi canım benim. Aynen öyle. 2944 çarpan 184.000 TL. Aynen öyle güzelim. Aynen öyle. Yapıştır oraya. Pas oraya çalış. Full oraya çalış güzelim. Full oraya çalış. Bir güle güle ödemesi yapsaydın. 931.000 TL. 1.559.000 TL. Nice bebeğim. Gayet güzelsin. Harikasın. Sen busun. 62,5'tan tekrar. Güzel, güzel. Ödeyen tutardan bir tane daha aldık. Devam ediyoruz.
Güzelsin çiçeğim. Güzelsin. Gayet güzelsin. Devam, devam. Hadi be çiçeğim. Haydi be güzelim ya. 1,5 milyon. Şimdi bunu alıp kaçabiliriz aslında. Hiç zorlamaya gerek yok. Ama böyle bir iki kere daha böyle bir zorlamak istiyorum. Bilemedim. Kararsız kaldım. Alıp gidebiliriz dediğim gibi. Şimdi Cem çok güzel bir noktaya taşıdı. Sonra ben geldim devraldım, ondan daha da güzel bir noktaya geldi. 1,5 milyon oldu kasa. Gayet de güzel bir kazanç oldu. Ama içim el vermiyor ya. Şu an var ya, bu kararsızlık çok kötü bir şey. Alıp gitmediğinde, sonrasında kaybettiğinde daha da çok üzülüyorsun. Alıp gitsen ayrı bir şey. Bilemedim. Şöyle bir 62,5'tan bir daha deneyelim biz. Gidesim yok çünkü. Bu arada canlar, yorumlar kısmına Telegram bağlantımızı bırakıyorum. Yorumlar kısmına bıraktığım bağlantıdan, çok pardon, Telegram'ımıza gelebilirsiniz. Hepinizi Telegram'a bekliyorum. Sohbet, muhabbet, yayın linkleri, paylaştığımız içeriklerin linkleri hepsini orada bulabilirsiniz. Gördüğünüz, görmediğiniz hepsini orada bulabilirsiniz. O yüzden gelin canlar Telegram'a. Telegram hoştur. Çok güzel. Yeşili çok iyi bağladın be. Yeşili çok iyi bağladın. Bir uzatma verir misin? Harikasın. Oradan da çok güzel bir şey geldi. Kasayı çıkardık. Money back yaptık. Son bir spinimiz kaldı. Bir uzatma verseydin bunun devamı gelirdi. Kasayı çıkardık. Ufak böyle küçük de bir artıya da geçtik aslında. Güzel de oldu. Burada daha da güzel oldu be. Çok güzel. Buraları çok güzel bağladın.
1 milyon 543 bin TL. Aynı 67,5'tan bir tane devam. Güzel. Haydi canım ya. Haydi canım ya. Haydi benim güzelim. Çok güzel bağlıyorsun. Ya bir bak şurada gelecek ada arkasını açtığı dönemde. Yani şu mesela sağ kesim. Gelse bir artı 10 full sağda patlatsa rahat kasa, abartmıyorum, 10 milyona doğru gider bak. 10 milyona net gider. Ya şu arkada gelse bir uzatma 10 milyona net gideriz boş geçmezse. Ama vermiyor işte, vermiyor. Vermiyor köpek. Bunu alır kaçarız canlar. Gene 1,5 milyonun altına düşmeyelim. Bunu alalım kaçalım. Akşam canlı yayında buluşalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.